Edemiyoruz. Çok affedersiniz, ben önce bir sözümü bitireyim.
İddiaya göre İstanbul Sabiha Gökçen Havalimanı'ndan sabah saatlerinde kalkması gereken tarifeli bir uçak sis nedeniyle öğle saatlerinde kalktı. İlk olarak rötar nedeniyle havalimanında, daha sonra ise uçak içinde bekleyen yolcular duruma tepki gösterdi.
on iki on beş oldu.
on bir on beşten beri kapının belirlenmesi için uçuş bilgi ekranını takip ediyoruz. Ne yemek yiyebildik, ne herhangi bir yerde oturabildik. Uçak kaçırmamak için. Ve şu an diyorsunuz ki sabah sekizden beri biz bu uçağı bekliyoruz.
Ayıp ama gerçekten.
Ve şu an diyorsunuz ki e, size bir saniye lafımı bitirmedim.
Bir kadın yolcu kabin görevlisiyle tartışarak "Şeker hastası var, çocuklar var. Yemek gelmeden uçağı nasıl kaldırırsınız? Saatlerdir bekliyoruz. Uçak kaçırmamak için ne bir yerde oturabildik, ne yemek yiyebildik," dedi. Kabin görevlisinin ise "Şu an şartlar bunlar. Eğer uçmak istiyorsanız uçabilirsiniz, istemiyorsanız inebilirsiniz," demesi bardağı taşırdı.
Burada yaşlılar var, şeker hastası olan bir teyzemiz var, çocuklar var. Aynı zamanda sabahın sekizinden beri bizler havaalanındayız. Sabiha Gökçen Havalimanı uçuş bilgilendirme ekranında on gözüken ee, kalkışınız sizde, sizin tarafınızdan on bir on beş tarafında bildirildi.
Uçak. on iki on beş oldu.
on bir on beşten beri kapının belirlenmesi için uçuş bilgi ekranını takip ediyoruz. Ne yemek yiyebildik, ne herhangi bir yerde oturabildik. Uçak kaçırmamak için. Ve şu an diyorsunuz ki sabah sekizden beri biz bu uçağı bekliyoruz.
Ayıp ama gerçekten.
Ve şu an diyorsunuz ki e, size bir saniye lafımı bitirmedim.
Yani te yani neden? Neden? Hayır, bu bizim yolcu hakkımız ama. Bu bizim yolcu hakkımız.
Ben sizin tarafınızdayım. Ben